Koza Altın piyasa yönünü sunar.
Ekotürk ekranlarında Piyasa Yönü programına hoş geldiniz. Dün bilindiği gibi Powell'ın açıklamalarını konuştuk ve hep birlikte politika faizini değiştirmediğini gördük ve piyasalarda beklendiği gibi fiyatların içinde olduğunu gördük. Genelde fiyatlamalarda bir hareketlilik yaşanmadı. Çok hafif daha yukarılara görmüştü. %1,5'lara kadar yukarı çıkmıştı. %1 seviyelerinde artı kapattı Dow Jones. Bizde de dün özellikle BIST %1.58'lik artış vardı. Bakıldığında önceki günlerdeki gelen satışların karşılandığı görüldü. Evergrande krizinin nispeten gelen pozitif haberlerle piyasaların bunu atlattığı yönünde yorumlar var. İsterseniz günün öne çıkan haber başlıklarıyla programımıza başlayalım. FED faizleri sabit tuttu. ABD Merkez Bankası beklentiler dahilinde politika faizini değiştirmeyerek %0-0,25 aralığında sabit bırakırken ekonomiye ilişkin tahminlerini de açıkladı. FED büyüme tahminlerini düşürürken enflasyon tahminlerini ve 2022'den itibaren faiz oranına ilişkin tahminlerini artırdı. ABD Merkez Bankası ülke ekonomisinin bu yıla ilişkin büyüme tahminini %7'den %5.9'a indirirken enflasyon tahminini %3.4'ten %4.2'ye çıkardı. FED üyelerinin medyan politika faizi beklentileri 2022 için %0.1'den %0.3'e, 2023 içinse %0.6'dan %1'e yükseldi. Uzun dönem ortalama faiz beklentisi ise %2.5'ta sabit kaldı. Powell, tapering için 2022'yi işaret etti. FED Başkanı Jerome Powell, FOMC toplantısından sonra açıklamalarda bulundu. Powell, merakla beklenen tapering ile ilgili de önemli ifadeler kullandı. Powell konuyla ilgili varlık alım programlarımız finansal istikrar sağladı ve ekonomiyi destekledi. Komite varlık alımlarını tartışmaya devam ediyor. Komite yakın bir süre sonra alımlarının hızının düşürülebileceği görüşünde. Uygun hızı da tartıştık. Herhangi bir karar alınmadı. Ancak komite üyeleri iyileşme bu hızla devam ederse gelecek yılın ortalarında son bulacak bir tapering'in uygun olacağı görüşünde. Bilançomuzun genişlemesi tamamen durduktan sonra da uzun vadeli varlık alımlarımız ekonomiyi desteklemeye devam edecek diye konuştu. Yurt içi piyasaların gözü faiz kararında. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yılın en kritik toplantısına hazırlanıyor. Son toplantıdan bu yana para politikası iletişimi açısından çok önemli gelişmeler yaşanırken enflasyon, kur ve risk primi göstergeleri de hareketlendi. Son toplantıdan bu yana en önemli gelişme Merkez Bankası'nın enflasyon söylemindeki değişiklik oldu. Kavcıoğlu uzun süredir tekrar ettiği enflasyon üzerinde politika faizi taahhütünü tekrar etmedi.
Bu gelişmeden sadece 2 gün sonra ise enflasyon %19'un üzerine çıktı ve gerçekleşen enflasyona göre hesaplanan reel faizi negatif alanı çekti. Kavcıoğlu ayrıca manşet enflasyon göstergeleri yerine daha düşük seviyede olan çekirdek enflasyona odaklanmanın pandemiden çıkış döneminde daha uygun olduğunu da belirtti. Son toplantıdan bu yana en kritik gelişmelerden biri de enflasyonun politika faizinin üzerine çıkması oldu. Ağustos ayında enflasyon %19 olan politika faizinin üzerine çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre Ağustos'ta tüketici fiyat endeksi bir önceki yılın aynı dönemine göre %19.25 arttı. Bütün bu veriler ışığında bugün Merkez Bankası'nın alacağı faiz kararı merakla bekleniyor. Bilim Kurulu'ndan eğitim açıklaması. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bilim Kurulu toplantısından sonra yaptığı yazılı açıklamada Bilim Kurulu'nun okulların asla kapanmayan kurumlar olması konusunda ısrarlı olduğunu söyledi. Koca, toplantıda salgının seyrinin özellikle bazı grupların salgın karşısındaki yeni durumunun, okullardaki seyrin ve aşı programının değerlendirildiğini belirtti. Almanya'da aşı olmayanlara ekonomik yaptırımlar geliyor. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn'ın eyalet sağlık bakanlarıyla yaptığı toplantıda ülkede aşı yaptırmak istemeyenlerle ilgili yeni kararlar alındı. Karara göre 1 Kasım'dan itibaren aşı olmayan çalışanlar Covid-19 virüsü sebebiyle karantinaya alınmaları halinde çalışmadıkları günler için devletten tazminat alamayacak. Ayrıca aşı olunmadığı takdirde restoran veya tiyatro, sinema, konser gibi çeşitli etkinliklere girmek için istenilen hızlı Covid-19 testlerinin ücreti vatandaşlar tarafından ödenecek. 12-17 yaşlarındaki gençler ve çocuklarla hamilelerse bu testleri 31 Aralık'a kadar ücretsiz yaptırabilecek. Evet, günün öne çıkan haberleri böyleydi. Şirket haberlerine bakalım. Türk İlaç, Rus aşısının Türkiye temsilcisi oldu. Türk İlaç, Sputnik Light aşısının üretim ve dağıtımı için uygunluk onayı aldı. Şirket aşının Türkiye'deki tek temsilcisi olarak seçildi. Kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada Sputnik Light aşısının Türkiye'de kullanım izni için Sağlık Bakanlığı'na yapılacak başvuru işlemlerini başlatmak ve Türkiye'de yapılacak üretim, satış ve dağıtım için gerekli tüm faaliyetleri yürütmek ve Çemrar firmasının global pazardan gelen aşı taleplerini Türkiye'den karşılamak üzere Türk İlaç tek yetkili temsilci olarak seçildi denildi. Avrasya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Mepet Petrol ile sözleşmeyi uzattı. Avrasya GYO, Samsun'daki iki akaryakıt istasyonunun kiracısı Mepet Petrol ile sözleşmeyi bir yıl daha uzattı. Şirketten konuyla ilgili KAP'a yapılan açıklamada Samsun'da bulunan iki adet akaryakıt istasyonunun mevcut kiracısı Mepet Petrol ve Tesisler Sanayi Ticaret AŞ ile imzalanan kira sözleşmesinin 22 Eylül 2021 tarihinden geçerli olmak üzere bir yıl daha uzatılmasına ve aylık kira bedelinin 60 bin lira artı KDV olarak belirlenmesine karar verilmiştir denildi. Kordsa yangından kesintiye uğrayan hatta üretime başladı. Kordsa, Indo Kordsa'nın yangın nedeniyle kesintiye uğrayan naylon 6.6 iplik üretim hattında Üretime başladı. Şirketten konuyla ilgili KAP'a yapılan açıklamada Indokortsa operasyonlarımızda yaklaşık bir ay önce meydana gelen yangın sonrası kesintiye uğrayan naylon 6.6 iplik üretim hattımız müşterilerimize hizmetimizde hiçbir aksaklık olmadan ekiplerimizin özverili çalışmaları neticesinde başarılı bir şekilde üretime başlanmıştır ifadeleri kullanıldı. RAL yatırım işlemlerinde tedbirler uygulanılacak. RAL yatırım pay işlemleriyle ilgili bir kişi hakkında 6 ay süreyle önleyici tedbirler uygulanacak. BIST'ten konuyla ilgili KAP'a yapılan açıklamada Borsa İstanbul AŞ piyasalarında uygulanacak gözetim tedbirleri yönergesinin 5. maddesi çerçevesinde RAL Yatırım Holding AŞ payının piyasasında yönergenin 6. maddesinde belirtilen emir ve işlemleri nedeniyle 23 Eylül 2021 tarihinden itibaren 6 ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas ve internetten emir iletilmesinin kısıtlanması önleyici tedbirleri uygulanacaktır ifadeleri kullanıldı. Evet, günün öne çıkan haber şirket haberleri de böyleydi. Fiyatlamalara bakalım. BIST %1407 puandan açıyoruz. Dün günü %1.58 artıyla kapattık ki 50 günlük hareketli ortalama, 200 günlük hareketli ortalaması olan 1393'ün üzerine çıktı ve endekste bir soluklanma yaşandı. Özellikle bankacılık hisselerinde alımların öne çıktığını gözlemledik dün. BIST 130'da da BIST 100'ün üzerinde bir artış vardı. 1511 puandan kapattı. XTÜMY hisselerinde nispeten genele olarak bakarsak daha az bir yükseliş yaşandı. Özellikle genele bakıldığındaki yükseliş BIST 30 hisselerinden daha az hissedildi. Bunda da tabii BIST 30 hisselerinin geçtiğimiz dönemde oldukça negatif ayrışmasının etkisi gözlemlenmişti. Paritelere bakalım nasıl fiyatlanıyor? Özellikle dün Powell'ın açıklamalarından sonra ilk önce bir gevşeme görmüştük dolar endeksinde. 93.34 seviyelerine kadar yükseldi tekrar. Bir 17-12 seviyelerine gelindi Euro dolarda ki Euro dolarda daha yüksek seviyelerdeydik. Sonrasında karar metninden anlaşıldığı üzere yapılan bir takım değişiklikler önümüzdeki dönemde ve guvernörlerin 2022 yılına ait faiz artış beklentileri artış gösterdi. 7'den 9 üyeye çıktı faiz artışı bekleyen üye sayısı. Ayrıyeten tapering'in de 2022'nin ortalarına kadar sonlandırılacağını ifade etti Powell. Bu da tabii dolar endeksinde yükselişe neden oldu. Fakat ne derece önümüzdeki günlerde fiyatlanacak? Fiyatlanması bitti mi? Elbette hayır. Önümüzdeki günlerde bu fiyatlanmaları devam edecek. 3 Kasım'da bir sonraki FOMC toplantısı. Oradan çıkacak kararları da çok yakından izleyecektir eminim piyasalar. Tabii ona göre de piyasalarda şu anda en çok izlenen gösterge konumunda 3 Kasım'daki FOMC Daha da öneme çıktı şu anda. Pound dolarda 1.36 seviyesindeyiz. Dolar yende 109.80 seviyesindeyiz. Hareketlilik yaşanmıyor. Oysa ki Suga rallisinden sonra genişleme adımı atılacağı söylenmişti. Ona rağmen dolar yendeki bu hareketsizlik enteresan gerçekten. Dolar İsviçre frangında da 0.92 seviyesindeyiz. Asya borsalarına bakalım. Bakıldığında Evergrande krizini atlatmış gibi gözüküyor. 0.58'lik artış var. Tabii bunda Evergrande borçlarının yapılandırılacağına dönük beklentilerin de etkili olduğu söyleniyor ama şu anda hala bir kesinlik yok. Orada nasıl bir önümüzdeki dönemde yol izleyecekler. Tabii herkes orayı da yakından takip ediyor. Uzak Doğu'da Evergrande, Amerika'da tabii FOMC, Avrupa'da da benzer şekilde Lagarde'ın açıklamaları takip ediliyor. Bunlar üç önemli etken ve tüm varlık fiyatlarını etkiliyor. Özellikle Evergrande krizinin altından tutun kripto paralara kadar nasıl bir fiyatlama etkisi gösterdiğini pazartesi günü hep birlikte yaşadık. Nikkei bugün 29.639 puanda kapalı gözüküyor. Hang Seng'de 24.388 puandayız. 0.69'luk artış var. Hang Seng bilindiği üzere yılbaşından itibaren en çok negatif ayrışan majör borsa oldu. Aynı şekilde gelişen ülke para birimli gelişen ülkelerde de Hindistan'da tam tersi şekilde en pozitif yönde ayrışan ülke konumundaki 59.492 seviyesinde, Kospi'de 3125 seviyesindeyiz. Tabii geçtiğimiz hafta yaşanan AUKUS anlaşması da gösterdi ki dünyada yeni bir kutuplaşma görünüyor. Fakat tabii Biden bunu her ne kadar böyle bir kutuplaşma istemediğini söylese de bakıldığında Hindistan borsasının pozitif yönde etkilendiğini, diğer taraftan Hang Seng'in de negatif yönde etkilendiğini görüyoruz bugünkü pozitif kapatmasına sayacak olmazsak. Bunun tabii dünyadaki siyaset üzerinden borsaların da nasıl etkilendiğini bir taraftan gözlemliyoruz. Amerika vadelilere bakalım isterseniz. Orada da bugün hafif artışlar var. Dünkü açıklamalardan sonra tabii piyasa biraz gitti geldi. 34.500 seviyelerine kadar yükselmişti Dow Jones. Vadelilerde 34.269 puanda 0.22'lik artış gözlemleniyor. S&P'de 0.22'lik artış var yine. Dün enerji hisselerinde yine özellikle Amerika'da yükseliş vardı. Mali kesimde, bankalarda yükselişler gözlemledik. Nasdaq'ta 15.196 0.14 artış var. FANG hisselerinin özellikle tabii Nasdaq'ta etkisi biliniyor. Nasdaq'ta FANG hisselerinin %60 etkisi var. S&P'de de %30 etkisi var. Tabii 2,5 trilyon doları geçmiş bir Apple, aynı zamanda 2 trilyon doları geçmiş bir Microsoft'tan bahsediyoruz. Bunun doğaldır ki Amerika vadelileri ve Amerika piyasalarını etkilemesi. Diğer taraftan Tahvil piyasasına bakalım. 1.31 seviyelerindeyiz ABD 10 yıllıklarda. Kritik 1.38 seviyesine şu anda uzaktayız. FOMC sonrasında piyasalar karışır mı beklentisi vardı. Fakat bakıldığında yatay sakinleşme görüyoruz en azından piyasalarda. 2 yıllıkta 0.242 seviyesindeyiz. ABD 30 yıllıkta da 1,815 seviyesindeyiz. Avrupa piyasalarına bakalım. Avrupa piyasalarında da bugün 4144 puandan açacak Eurostoxx. DAX'da 15.509'dan açacağız. Dün özellikle DAX'ta yükseliş dikkat çekiciydi. Tabii bir gün önceki düşüşün geri alındığı gözlemlendi. Pazartesi günü sert düşmüştük hatırlanacağı üzere. CAC 40'ta 6645'ten başlayacağız güne. FTSE'de 7075'ten başlayacağız. İBEX'te de 8820'den başlayacağız güne. Emtia piyasasına bakalım isterseniz. Emtia'da da altında özellikle 1764 dolardayız. Fiyat hareketleri çok yakından takip ediliyor. 1750 doların altına kadar inilmişti geçtiğimiz dönemde. Dün 1780 dolarlara kadar gelindiğini gözlemledik. Tabii faiz kararının ertelenmesi altına yarayacaktı. Fakat açıklanan faiz kararı, daha doğrusu faiz beklentilerinin 2022'de yapılacağına dönük beklentilerdeki artış altın fiyatlarında biraz daha normalleşmeye neden oldu. 1765'lerdeyiz. Brent petrolde 75.66 dolardayız. Dün petrol stoklarında azalış görüldü ve bunun da petrol fiyatlarına pozitif yönde etkilediğini görüyoruz. Hatta enflasyonun neden olduğu nedenlerden ötürü petrolde önümüzdeki dönemde yükseliş bekleyenlerin sayısında artış gözlemliyoruz son dönemde. Benzer şekilde belki de emtia piyasasında da aynı şekilde bir dönem bir yükseliş yaşanabilir önümüzdeki dönemde enflasyona bağlı olarak. Ham petrolde de 72.39 dolardayız. Son olarak da kripto para piyasasına bakalım. Bitcoin'de 44.111 dolardayız. %1.82'lik artış var düne göre. TL karşılığı 381.811 TL'ye tekabül ediyor. Ethereum'da dün dikkat çekici bir yükseliş vardı. Bugün de 3.127 dolardayız. %3.75'lik artışla. Evet, fiyatlamalar böyleydi. Programımıza, konuğumuza devam edelim.
Evet, piyasa yönüne analist Özgür Çandır'la devam ediyoruz. Özgür Bey, günaydın. İlk programımız sizin de güzel İzmir'e de merhaba diyelim.
Günaydın, iyi yayınlar. Evet.
Ben de takip ediyorum sizi Ekotürk ekranlarından sürekli. Tabii çok da beğenerek izliyorum. Şimdi Özgür Bey, tabii FOMC ile başlayalım isterseniz. Dünkü kararları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani aslında dünkü hem Powell'ın konuşmaları, basın toplantısı hem de öncesindeki tutanaklara baktığımız zaman daha öncekilerle ilişikli açıklamaları olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman piyasa aslında objektif yaklaşımları istiyor ve bekliyor ve bu toplantıda da her ne kadar daha önceki toplantılar daha güvercin, bu toplantı biraz daha şahin geçse de tutarlı ve objektif olmasına göre şekilleniyor. Bu toplantıda da Powell baktığımız zaman genel anlamdaki tavrında gene objektif yaklaşımlarıyla damga vurdu diye düşünüyorum toplantıya. Burada en önemli noktalar işte hep konuşulan tapering, yani varlık alım azaltımı ve faiz kararı hangi dönem içerisinde olacak şeklindeydi. Piyasada genel anlamda yıl sonuna kadar tapering açıklaması bekliyordu ve tabii işte 2022'de de faiz arttırımına başlanır mı şeklinde bir soru vardı. Bununla alakalı çok şeffaf ve çok net açıklamalar yaparak bence piyasayı nispeten gene rahatlattı diye düşünüyorum. Hafta başında da zaten beklentim bu yöndeydi. Birazcık daha özellikle yurt dışı borsalarının bir düzeltme hareketine ihtiyacı vardı. Hafta başındaki özellikle Çin'deki Evergrande olayıyla, Evergrande mevzusuyla bir şekilde piyasaya düzeltme yaptılar. Herkes FED açıklamalarıyla mı acaba olacak diyordu ama piyasanın düzeltme beklentisi bu şekilde gerçekleşti. Çünkü FED'den gelecek açıklamaların açıkçası bu yönde olacağı ve makul açıklamalar olacağı öncesinde de önceki yapılan açıklamalarda belliydi. Burada Powell'ın açıklamalarında iki tane önemli nokta var. Genelde herkes tapering ile ilgili açıklamaları işte ne zaman tapering'e başlarlar şeklinde olurdu. Powell burada 2022'nin ortasına kadarki olan süreçte tapering ile ilgili kısmı biz tamamlamalıyız şeklinde bir tavır sergiledi. Bu da aslında süreci bir şekilde nasıl yönetecekleriyle ilgili bir ipucuydu. Faizle ilgili kararı tabii 2022 hatta 2023'e bıraktı. Bu da nispeten tabii piyasaları aslında rahatlatan bir etki. Genel anlamda söylediğim gibi objektif ve reel yaklaşımlar ne kadar daha önceki güvercin yaklaşımlara göre biraz daha şahinleşse de tavır, genel anlamda baktığımız zaman piyasaların beklediği bir tavırdı. Bir de bir konu daha vardı. Genelde daha önceki toplantılarda tarım dışı istihdam verisine odaklanalım, işte buradaki güçlenmeye bakalım şeklindeydi bu verideki. Ama burada tapering'in bununla çok bağlantılı olmayacağını, önümüzdeki günlerde sadece işte bu veriye bağlı kalmayacaklarını ve Kasım, Aralık gibi tapering'e başlayabileceğiyle ilgili sinyaller verdi. Ki daha önceki yayınlarda da ben de Kasım ve Aralık ayında tapering başlanır, yani 2022'nin, 2021'in pardon sonuna kadar mutlaka bu adım atılır şeklinde bir yorum yapmıştım. Bunu da tasdiklemiş oldu Powell.
Peki büyüme kaygıları var son dönemde özellikle bakıldığında 2022 yılı için ve 2.5'e düşürmüşler 3.8 olan büyüme beklentilerini. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu borsalara bir baskı yaratır mı önümüzdeki dönemde?
Yani böyle bir şey tabii enflasyonist yapıyla belli bir noktaya geldik. 2021'de birçok işte dünya ülkesi beklentinin üzerinde büyüdü ama önümüzdeki sene tabii mutlaka bununla alakalı bir geri çekilme bekliyor piyasa. İşte stagflasyon, ondan sonra da resesyon beklentileri tabii ki mevcut. Özellikle son 2 senede yaşadığımız durumdan dolayı. Bununla alakalı da 2022 Nisan'a kadarki olan süreç nispeten biraz daha piyasalar adına, borsalar adına özellikle daha makul geçecektir diye düşünüyorum. Fakat sonrasında söylediğiniz gibi buradaki durum büyümeyle alakalı işte revize edilen daha kısırlaştırılmış durum mutlaka piyasaları da etkileyecektir. Ama gördüğüm dünkü Powell açıklamalarından sonra da zaten bunu net bir şekilde gördük. 2022 Nisan'a kadar, yani önümüzdeki 6-7 aylık süreçte ya da işte 8 aylık süreçte piyasalar nispeten borsalar açısından da daha stabil, daha işte yukarı yönlü, yukarıya gitmek isteyen yapıda olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Ama sonrasında mutlaka tabii bu durum piyasalar adına tabii sıkıntı oluşturacaktır.
Peki yurt içine dönersek malum bugün Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılayacağız. Şimdi orada da çekirdek tüfeğe tabii geçtiğimiz Alman iş adamlarıyla yapılan toplantıda Sayın Kavcıoğlu atıfta bulunmuştu ve 16.76 olan şu anda çekirdek enflasyon, 19.25 manşet enflasyon. Bizde de mi acaba benzer şekilde büyüme kaygıları var ki Merkez Bankası önümüzdeki dönemde faizleri aşağıya doğru çekmeye çalışıyor? Ne dersiniz?
Yani faizleri tabii bizdeki durum birazcık daha yurt dışına göre farklı. Zaten ayrıştık da, gelişmekte olan ülkeler olarak da ayrıştık. Enflasyon bizdeki tabii ciddi bir sorun. Enflasyonun yüksek olması da ister istemez tabii faizlerin de yukarıya gitmesine sebep oluyor. Burada tabii enflasyon yüksek olduğunda ve tabii bunun getirisiyle faiz yükseldiğinde ister istemez reel piyasada bir sıkışma oluyor. Özellikle tabii bizde birazcık daha kredi ile iş yapan çok fazla insan olduğu için bu da yüksek faiz tabii piyasanın da işine gelmeyen bir durum oluyor. O yüzden de biraz piyasayı hareketlendirmek, reel piyasayı da hareketlendirmek adına faizi tabii indirme telaşında. Ama şu anki verilere baktığımız zaman ve daha önceki söylemlere baktığımız zaman çok önemli bir noktaya temas etmişti. Ve piyasada bu anlamda bir güven oluşturmuştu bu tavır. Merkez Bankası Başkanı şu ifadeyi kullandı: İşte sıkı para politikasına devam edeceğiz ve mutlaka politik faiz enflasyonun üzerinde olacak şeklinde bir yaklaşım olmuştu. Fakat tabii enflasyonla ilgili yapılan mücadelede geçtiğimiz günlerde herhangi bir yol kat edemedikleri için bu sefer de işte acaba çekirdek enflasyonu mu gündeme getirelim şeklinde bir yaklaşım oldu. Ama burada tabii iki tane durum var. Yani çekirdek enflasyona vurgu yapmasının sebebi Merkez Bankası Başkanı'nın normalde manşet enflasyonu artık faiz üstüne çıktı ve bizim burada faiz arttırmamız aslında daha önceki söylemlerime göre gerekiyor. Ama biz faiz tabii şu koşullarda arttırmayıp daha çok azaltmayı düşünüyoruz. O yüzden de çekirdek enflasyonu baz alabiliriz şeklindeydi. Yani bunu iki şekilde anlamak lazım. Birincisi biraz önce söylediğim gibi çekirdek enflasyonu baz alalım ki faiz arttırmak zorunda kalmayalım. Ya da işte çekirdek enflasyonu baz alalım ki en azından nispeten birazcık daha politik faizimizi geriye doğru çekelim şeklindeydi. Ama burada yani makul olan tabii ki özellikle bugün için de söylüyorum, faizlerin stabil kalması, pas geçmesi. Normal şartlarda aslında daha önceki söylemlerle orantılı olarak faiz arttırımı bile gündeme gelebilirdi. Ama işte biraz siyasi baskı, birazcık da yani içinde bulunduğumuz durum gereği demin de söylediğim gibi faizlerin özellikle bugün pas geçmesi bizim piyasamızın diğer piyasalara adına, diğer piyasalardan daha doğrusu ayrışmaması adına daha makul olacaktır diye düşünüyorum. Sadece şu olabilir bugünle alakalı. Evet, biz gene burada pas geçtik fakat önümüzdeki aylarda işte bir takım verileri, özellikle belki çekirdek enflasyonu gene gündeme getirecektir. Baz alarak faiz indirimlerine başlayabiliriz şeklinde bir yaklaşım sergilemesi hem piyasa adına, bizim piyasamız adına hem de genel anlamda daha olumlu olacaktır. Açıkçası benim de beklentim bu yönde. Yani bir pas geçme ve önümüzdeki ayla ilgili net bir faiz indirimi sinyali verme yönünde olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Peki kalan bir dakikalık süre içerisinde bu durumda döviz kurlarında nasıl bir fiyatlama görebiliriz sizce?
Dolar TL'de tabii biraz da dolar endeksinden kaynaklı yukarı yönlü bir hareket gördük. 8.40'ların üstünde işte 8.70 hareketini gördük. Burada da dolar endeksi de aslında nispeten rol oynadı. Biraz da işte daha biraz önce anlattığım çekirdek enflasyon etkisi, çekirdek enflasyon vurgusu da dolar TL'yi yukarı yönlü taşıdı. Aşağıda açıkçası 8.58 2020 Kasım'da gördüğü zirve seviyesi, geçtiğimiz yıl gördüğü zirve seviyesi artık önemli bir destek seviyesi. Yukarıda da işte 8.80, 8.72 önce sonra 8.80 bandı önemli. Burada olası tabii bir faiz indirimi oluşursa tekrardan yukarı yönlü ataklar görebiliriz dolar TL'de. Ama pas geçilmesi durumunda tekrardan işte 8.58, belki sonrasında işte daha önceki destek seviyeleri olan 8.48'e doğru bir gevşeme yaşayabiliriz. Buradaki özellikle dolar TL'de söylediğim gibi bugün 14'te olacak karar etkili olacak. Aşağıda 8.48, yukarıda da 8.80 seviyesi şimdilik önem arz eden iki seviye diyebilirim.
Özgür Bey, değerli görüş ve düşüncelerinizi bize paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet efendim, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Birazdan beklenti raporunda Melis Kobal sizlerle birlikte olacak. Yarın saat 7'de sabah ekranında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Koza Altın piyasa yönünü sundu.